Ya şimdi e, H S Y K seçimleri niçin hani önemli? E, şu andaki yani on iki Ekim'de yapılacak seçime yönelik adayların, aday çıkaran kadroların çabalarını değerlendirmeden önce e, şöyle bir birazcık geriye gidip hani bakmakta bence yarar var. Yani H S Y K seçimlerini de bu kadar e, ciddi bir hani kriz konusuna, siyasi soruna dönüştüren e, aslında bu geçmişte saklı. Bir kere Cumhuriyet'in başından itibaren yargının bir e, kurucu, koruyucu, vesayetçi bir rolü var. E, ve sürekli olarak özellikle yargının içerisinde bir takım mahkemelerde eskiden beri e, istisnai yetki kullanmışlar. Özel yetkilerle donatılmışlar. Yani bazı hakimler diğer hakimlere nazaran, bazı savcılar diğer savcılara nazaran daha özel yetkilerle, daha güçlü bir yetkilerle e, donatılmış. Şimdi e, bundan ötürü de yargıda gene Cumhuriyet'in başından itibaren bir e, özel kadrolaşma var. E, uzunca bir süre mesela tek parti döneminde işte Cumhuriyet Halk Partisi yani iktidardadır ve e, tamamen e, yargıda e, hep yani işte kendilerince seçtikleri e, makul isimleri yetkili etkili yerlere e, görevlendirdiler. E, mesela bunun doğurduğu sonuçlardan bir tanesi Halk Partisi iktidarı, tek parti dönemi ama bütün mesela Alevilere oralarda kesinlikle yer verilmiyor idi. Ya da aynı şekilde böyle dindar, mütedeyyin insanlara mesela o kapılar kapalıydı. Şimdi bunun meslek içerisindeki diğer unsurlar, diğer yani kesimlerde doğurduğu doğal bir tepki oldu. Hani hep şey söylenir ya, Seyfi Oktay döneminde, Mehmet Moğoltay döneminde işte özel bir kadrolaşma oldu. Hatta Mehmet Moğoltay bunu alenen de söylediydi. Yani bu kadrolar işte yok, şunlarla mı doldursaydım gibi. Yanlış elbette yaptıkları ama ben açıkçası kişisel olarak haksızdı diyemiyorum. Çünkü siz yıllarca onlara kapıları kapatırsanız onlar da fırsat buldukları anda kendi kadrolarını dolduracaklardır.
Bir tepkiden kaynaklı. Bunu yapacak.
Şimdi daha sonradan özellikle yani on iki Eylül sonrasında Özal dönemi ve ardından da işte gelen hep bu merkez sağ iktidarlarda ama çok daha spesifik olarak da kabul edelim ki AK Parti iktidarı döneminde de belli bir grup, belli bir işte cemaate yakın insanlar yargıda ve münhasıran da ceza yargısında özellikle kadrolaştılar. Oralara hep kendi elemanlarını yerleştirmeye çalıştılar. Şimdi eski H S Y K, iki bin on referandumundan önce hızlıca oraya gelecek olursak, e, H S Y K'da işte Adalet Bakanı ve müsteşarını hani bir kenara koyacak olursak işte beş e, üye vardı. E, bu beş üye gene Yargıtay, Danıştay tarafından önerilen isimler arasından Cumhurbaşkanı tarafından atanıyor idi. Ama bunlar e, daha çok böyle hani C H P'ye politik olarak yakın, bir kısmı Alevi, daha böyle hani Kemalist olarak tanımlanan e, isimlerdi. E, ve e, H S Y K e, diğer hakim ve savcılar üzerinde de ciddi bir vesayetçi yetkiye sahipti.
Evet.
Çünkü hakim savcıların terfi işlemleri her şeyden önce işte Yargıtay'da kararlarının onanması, bozulmasına göre örneğin sicil alıyorlar. Ona göre şekilleniyor idi. Orada çünkü Yargıtay H S Y K'yı belirliyor, H S Y K Yargıtay'ı belirliyor. Yani bir kısır döngü birbirlerini e, atamasını yapıyorlar idi. iki bin on referandumuna giden yani anayasa değişikliği bu sorunu bertaraf etmek, yargının en önemli idari mekanizması olan Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun birazcık daha demokratikleşmesini, çoğulculaşmasını sağlamak amacıyla yapıldı. Sizin özetlediğiniz bir yapıya kavuşmuş oldu. Ama iki bin on referandumundan sonra hani ne olmuş oldu? Yargı beklenenin ya da hedeflenenin tersine özel bir grubun tamamen kontrolüne geçmiş oldu. Ee, ve özellikle mesela basit bir çarpıcı örnektir. on dört Şubat iki bin on birde mesela yürürlüğe giren bir yasa ile işte Yargıtay'a yüz altmış, Danıştay'a elli bir üye atanacak idi. Ve e, bu üyeliklere atanma yeterliliğine sahip olan da beş bin beş yüz üç hakim ve savcı var. Bunlar arasında bu isimler o kadar kısa bir süre belirlendi ki dosyaların incelenmesi için yani bir dakika bile bütün yani haftanın yedi günü çalışmış olsalar hiç aralıksız bir dakika bile düşmüyor. O beş bin beş yüz üç dosya hani elendi, incelendi ve hemen bu atamalar yapıldı. Yapıldıktan sonra yapılan seçimlerde de gördük ki bunların neredeyse tamamına yakını bütün seçimlerde blok oy kullandılar. Dolayısıyla yani e, zannediyorum yani siyasi çevreler de bu tablodan sonra e, durumu hani birazcık görüp e, kavramış oldular.
Uyandılar.
Dolayısıyla bundan sonra hakim ve savcılar e, üzerinde yeni bir problem başladı. Mesela şu anda bütün hakim ve savcıların en önemli problemlerinden biri, hatta belki özlük haklarından, maaşlarından çok daha öncelikli problemleri onların sicil afları ile ilgili talepleridir. Neden? Çünkü bu kadro H S Y K'ya yerleşince müfettişlerini de kendi elemanlarından atadılar.
Herkese bir suç taktılar.
Tabii hayır, suç takmaya da gerek yok. Belli zaten.
Soruşturma.
Kendilerinden olanlara seksen üstü işte, kendilerinden olmayan ama böyle dindar, mütedeyyin insanlara yetmiş seksen arası, geri kalana yetmişin altında puan verdiğiniz anda otomatikman bir takım insanların işte birinci sınıfa ya da bazı yerlere gelmelerinin önünü otomatikman kesiyorsunuz.
Ha.
Dolayısıyla yani ciddi bir e, denetilemeyen, denetlenemeyen, e, sorumsuz, pervasız bir yani yargı idari uygulaması gündeme gelmiş oldu. Ve e, işte bu şeyde e, meslekte yükselme kriterlerinin değişmesine de yol açtı. Dolayısıyla yani iki bin on dört Ekim'de, on iki Ekim'de işte yapılacak e, seçimler her ne kadar kamuoyunun gündemine daha çok Aralık ayı operasyonları, yargının bir siyasi aktör gibi davranması, siyasi iktidarın işte yargıya e, müdahale anlamına gelen aslında işte kimi uygulamalarıyla ayyuka çıkmış oldu ama aslında yargının kendi içinde olayın böyle bir hani e, geçmişi var. Ve şu anda bu seçimlere de Bu sorun uygulamalardan rahatsız olan e, insanların oluşturduğu bir Yargıda Birlik e, platformu var. Bu platformun içerisinde farklı siyasi eğilimlerden, farklı mezhebi kökenlerden, bu çünkü yargıda önemli bir sorundur tabii, e, insanlar var.
Öyle mi?
Bunlar bir grup adayı çıkardılar. E, işte Yarsav eskiden beri, tabii bu, evet, bu, bu, bu
Biraz hüküm, hükümetin de desteğine sahipler anladığım kadarıyla.
Yargıda birlik e, yani bu
Yargıda Birlik Platformu
Yargıda Birlik platformu,
e, paralel yapıya karşı daha çeşitli, hükümetin de yakın paralel duran
evet. Şöyle yani içinde bir kere mesela Adalet Bakanlığı kadrolarından olan insanlar da olduğu için, yani hükümetin e, desteğinin de olduğu genellikle hani söylenen e, bir, bir ekip.
bizzat Başbakan görüştü geçen gün. Görüştü, evet.
Bunun dışında Yarsav'ın e, bir listesi var. E, Yargıçlar Sendikası e, diye işte e, Ömer Faruk Eminağaoğlu'nun hani başkanlığında çalışan bir, bir, bir ekip var.
Yarsav'dan ayrılan.
E, bunun dışında bir de şu andaki H S Y K kadrolarında olan, yani H S Y K'da hakim olan kadro da bir Yarsav'ın listesi içerisinde bazı isimleri destekliyor.
Hmm.
Bir de bağımsız olarak aday olmuş bazı isimleri destekliyor.
Üç dördü de kendileri bağımsız aday oldular zaten.
Tabii yani, yani, yani ortaya ha, biz şuyuz, biz bu grubuz anlamında çıkmadılar. Bir Yarsav'ın listesinde bazı adayları var. Bir de kendilerinin desteklediği işte hani bağımsız adayları var.
Ama yargı camiası biliyor bunları.
Tabii yargı camiası herkes herkesi biliyor.
Yani yani Yarsav'ın içerisinde kim işte e, cemaatin adamı, e, işi paralel bilmem ne, kim ayrı, bunlar belli yani.
Tabii. Tabii onlar herkes, her, yani o meslek dünyasında herkes birbirini gayet iyi tanıyor.
Hani bir sürprizler yok burada. Herkes birbirini biliyor.
E, Gayet iyi tanıyor.
Dolayısıyla şunu diyebilecek durumda mıyız? Bir e, paralel yapı ya da işte o, o tanıma girenler şu anda mevcut H S K üyelerinde bulunduğu bir liste yarışıyor e, toplamda. Bir de Yargıda Birliği'nin yani hükümete daha yakın veyahut da o koalisyonu sağlamış bir liste yarışıyor.
Yok, tam öyle değil. Yani bir e, mevcut ana güç bunlar ama yani bir gücün biri zaten şimdi aslında liste olayı yok.
Yani iki ana güç bunlar değil mi?
Yani bunların propaganda yapma yetki, hakları falan yok.
Hmm.
Dolayısıyla yani
Yok ama adliyelerde sürekli toplantılar yapılıyor filan bir şey.
işte sürekli kendi işlerinde toplantılar yapıyorlar, görüşmeler yapıyorlar. Ee, yani bir e, eğer hani listeler tarzında tanımlayacak isek Yargıda Birlik Platformu'nun desteklediği bir e, hani isimleri listelemek mümkün.
Mümkün.
Ama e, karşı listeyi öyle listelemeniz mümkün değil.
Listelemiyor.
Çünkü bir, bir kısmı Yarsav'ın listesinde, bir kısmı bağımsız adaylar e, tarzında tanımlanıyor.
Tam, tam paralel, paralel listeleme
Evet.
E şimdi yani biz cemaatiz deyip ortaya çıkmalarını beklemiyoruz herhalde.
yapmışlar yani.
Çünkü başlangıçta öyle ortaya çıkar gibi oldular. Sonra ya bir dakika yani
Zaten mesele bu.
<laughs> Zaten mesele bu. E, çünkü bir de işin doğası gizli olmak zorundasın. Yani e, ya gizli olacaksın ya olmayacaksın, ikisinden biri. E, tabii bir yere kadar e, gizlenebiliyor belki ama bu H S Y K seçimleri tabii çok enteresan ve bana şunu gösteriyor. Aslında bu Türkiye'nin kanayan bir yarası ve daha beter kanamaya devam edecek. Yani yarın öbür gün H S Y K'da diyelim hükümetin arzu ettiği türden bir sonuç alınsa bile problem çözülmüş olmayacak.
Tabii.
Problem aksine bir problem olarak kendini masanın üstüne iyice adam akıllı koymuş olacak. Bizim buna bir ortak akılla, hakikaten o yüzden biraz önce C H P öyle bir şey yapsa ne güzel olur derken özellikle o maddeyi de ekledim. Yani bizim buna, bu soruna ortak akılla bir çözüm bulmamız lazım. Biz H S Y K sorununu belki ellilerin ortasından beri tartışıyoruz bu ülkede. H S Y K denen kurum
Ya yok, H S Y K'yı biz bu şeyde öğrendik ya e, İsmet.
yok öyle de bakın ben
Kadir Özbek döneminde öğrendik. Ya tabii belki dar bir çerçeve tartışılıyor ama kamuoyu H S Y K'nın ne kadar önemli olduğunu o zaman o zaman gördü.
da yok. E, kamuoyuna daha çok yansıdı doğru ama şimdi bu, bu sorun hep yani altmış Anayasası Tamam. tartışmalarına çok damga vurmuş bir sorundur mesela. Ondan sonra hep her anayasa değişikliği tartışmasında bu H S Y K meselesi e, gündeme gelmiştir, konuşulmuştur, tartışılmıştır.
Ne geldi?
Biz ve biz elli altmış yıldır bu konuyu konuşuyoruz ve hala da herkesin içine sinecek, herkesin kabul edebileceği bir modeli de kuramadık.
Bir model oluşmadı.
Halbuki dünyada bu modeller var yani bizim bu, bu modellerden bizim bunu kuramamamızın büyük bir sebebi aslında her şeyi merkezden yapmaya çalışmaktan kaynaklanıyor. Yani biz bu yargı işini ilk derece mahkemelerinin bir bölümünü yerelleştirebilsek, aslında bölgeselleştirebilsek ya da yerelleştirebilsek ve orada hakimler kendi aralarında bu şeyleri yapabilseler, merkezdeki büyük ana yargı, Yargıtay gibi yani ana temyiz yapısını daha kolay kurarız aslında ama bunu da yapmak istemiyor devletimiz. Her şeyi merkezden yönetmek istiyor.
Peki e, Yılmaz abi, sen yakın izlediğin için soruyorum. İbrahim Okur, Nesibe Özer gibi e, ünlü H S Y K'cılar var, daire başkanları, büyük aktörler. Onların pozisyonu nedir? E, onlar e, aday, yine bu seçimde aday mı?
Tabii. Ee, yani şimdi
Bağımsız aday oldu.
Bağımsız aday.
tabii tabii Nesibe Özer, şimdi İbrahim Okur birinci dairenin, Nesibe Özer ikinci dairenin başkanları ve gene yargı camiası bunların hani kim oldukları, kimlerle nasıl iş tuttuklarını gayet net hani biliyor, te, teşhis sıkıntısı hani bu insanlarda yok.
Dairenin başkanı.
Ee, ama tabii asıl problem mesela e, yani yargı mensupları şunu çok net görüyorlar. Şimdi iki bin on öncesinde bütün bu sorunlarına rağmen, ideolojik takıntılarına rağmen bu toplum yargısına bir yüzde altmışların üzerinde falan bir güven duyuyor idi.
Buyurun. Evet.
Yani şu anda bu güven duygusu yüzde yirmi beşlerin altına düşmüş durumda.
Yani artık hiç kimse artık yargıdan emin değil.
Tabii.
Yani başına bir hal geldiği zaman yargıyı, adliyeyi, mahkemeyi adaletin tecelligahı olarak gidip sığınılacak bir liman olarak görmüyor. Bu bence en önemli problem. Yani o yüzden hakikaten hani ne yapıp ne edip yani insanların e, siyasi eğilimlerine, etnik kökenlerine, mezheplerine, ne bileyim inançlarına, yaşam biçimlerine falan bakmaksızın yani ehliyeti, hakkaniyeti, liyakati esas alan bir sistemi yani e, oluşturmak gerekiyor. Ee, şu anda mesela yani Nesibe Özer ikinci Daire Başkanı ve kendisi zaten hani kamuoyuna açıklamada yaptı. Özellikle bu erkler ayrılığı, yargının içerisine düşürüldüğü e, durumu gerekçe göstererekten yani tekrar bu yola işte çıktığını ilan etti. Ben de en fazla bunu açıkçası mesela trajikomik buldum. E, çünkü e, yani Yargıtay, H S Y K'da e, örneğin birinci dairenin işi atamalar ve işte yetki verme ise e, üçüncü daire hakim ve savcıların incelemelerine, soruşturmalarına izin veren, bunu yapan, yaptıran e, daire. Ama e, ikinci daire bir terfilerle uğraşıyor. İkincisi de üçüncü daireden gelen dosyaların karara bağlanmasıyla uğraşıyor. Yani bu memlekette herhangi bir savcı ya da herhangi bir hakim yaptığı hukuksuzluktan ötürü cezalandırılamıyorsa ya da cezalandırılmamışsa bunun içinde önemli ölçüde ikinci dairenin şeyi var. Hani payı, rolü, izin vermemesi var. Dolayısıyla yani ben umuyor ve diliyorum ki yani bu seçimler, hem bu seçim süreci hem de seçimlerin kendisi, alınacak sonuçlar, yani yargının gerçekten herhangi bir grubun, herhangi bir cemaatin, herhangi bir partinin, herhangi bir ideolojik kesimin, herhangi bir neyse etnik veya mezhebi grubun e, güdümüne girmediği, gerçekten e, yargıda ne kadar hani çeşitlilik varsa yargı camiasında onun idari mekanizmalarına da bu çeşitliliğin e, adil bir biçimde yansıdığı bir e, seçim olsun. Yoksa gerçekten yargıyla ilgili sorunlarımız uzunca daha devam edecek demektir.
Yine Başbakan Davutoğlu'ndan